Evet, günün ilk konuğu ZÜCDER Başkanı Mesut Öksüz bizlerle. Mesut Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Özlem Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Mesut Bey, şöyle bir isterseniz geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılını konuşalım. E, sektörde özellikle dinamikler değişti, ihracat tarafı arttı. E, şu anki genel görüntüden önce e, nasıl bir değerlendirme içindeydiniz?
Evet, iki bin yirmi bir yılı gerçekten rakamlara baktığımızda son derece bizler için pozitif bir yıl olarak geçti. Öyle ki iki bin yirmi yılında dört buçuk milyar dolar ihracat gerçekleştirmiştik. Bu rakamı yüzde otuz üç büyüterek altı milyar doların üzerine çıkarttık. Gene verdiğimiz dış ticaret fazlasına bakarsak da dört buçuk milyar dolar gibi dış ticaret fazlası verdik ki bu da gene yüzde otuz beşin üzerinde bir büyüme anlamına geliyor iki bin yirmi bir yılı için.
Evet. Mesut Bey, şu, özellikle kur tarafında e, ciddi bir işte nasıl diyelim oynaklık vardı. E, ne olursa olsun fiyat istikrarı hususunda peki e, şu anki genel görünüm e, daha mı sağlıklı görünüyor? Yani bulunduğu kur e, seviyesi olarak da rekabet tarafında nasıl bir destek görüyorsunuz?
Tabii bizim kur olarak en önemli beklentimiz tüm sektörler gibi artık belirli bir duruma oturmuş, belirli bir e, rakamda devam eden veya artısı eksisi belirli bir şekilde düzenli olmasından yana tabii.
Hı hı. Hı hı.
Döviz kurlarındaki artma e, her ne kadar ihracat kısmında bize bir miktar avantaj e, sağladı gibi gözükse de bizim sektörümüz biraz ham maddeye bağımlı bir sektör olduğu için özellikle e, çelikte, e, plastikte ürünlerimizin emtia değeri içerisindeki payı ham maddenin yüzde otuzla elliler arasında değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla fiyatlara da tabii direkt yansıyor konumunda diyebilirim. Biz sene başı mesela e, birçok ürün gruplarında mesela çelikte e, on lira, on bir lira seviyesinde doları hesaplayarak e, yol almıştık. Her ne kadar son volatilite Aralık ayında olsa da fiyatlarımızı biz sene sonuna kadar e, dolar kuruna göre ayarladık.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni e, kura göre şu an için ayarlama yapılıyor.
Hı hı.
Fiyatlarda geçen yıl yüzde yirmi beşte yüzde elliye yakın ürünlerimizde e, özellikle iç piyasada artma meydana geldi. Ama biz sizin de bildiğiniz gibi şu an üretici fiyat, fiyatlarımız yüzde seksen seksen beşlerde, bunun yansıyan kısmı ise yüzde yirmi yirmi beş seviyesinde.
Hı hı.
Bunun birçoğunu üreticilerimiz hem stoklarındaki ürünleri iç piyasaya mümkün olduğu kadar vererek hem de yeni üretimlerinde ellerindeki ham maddeyi kullandıkları için pek iç piyasaya yansımadı.
Hı hı.
Birazcık da mümkün olduğu kadar ihracata yöneldik. İhracata yönelerek üretimlerimizi en azından dolar kurundaki bu oynaklık kısmı orada açtık diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bizi en önemli etkileyen konuların başında Ham maddenin yanında enerji maliyetleri de etkiliyor.
Hı hı.
Eskiden enerji maliyetleri yüzde on on beş seviyesindeyken artık yüzde yirmiler seviyesine kadar çıktı.
Hı hı.
Hadi son dönemde de ondan da geçtik. Enerjiye ulaşamamanın verdiği stresi ve sıkıntıyı da yaşıyoruz şu an Özlem Hanım.
Hı hı, hı hı. Eee, peki, eee, ürün çeşitliliği yelpazesi, ürün yelpazesi ile ilgili şöyle biraz detaylar verecek olursanız, bu pandemi sonrası yeni çeşitler eklendi mi?
Yani bizim ürün çeşitliliğimiz, bizim sektörümüz sekiz ana grupta toplanıyor.
Hı hı.
İşte cam, porselen, seramik, plastik, çelik, ahşap, küçük elektrikli ev aletlerinden hediyelik eşyaya kadar sekiz ana grupta e, gelişiyor.
Hı hı.
Gerçekten züccaciye sektörü tüm dünyada e, Türkiye e, farklı bir konumda.
Hı hı.
Toplam e, ihracatın dünya sektöründe onuncu sıradayız.
Evet.
Toplam gerçekleştirdiğimiz dört buçuk milyar dolar ihracatla geçen yıl, bu yıl altı milyar dolar yaptık ki bu bizi büyük bir ihtimalle altıncı ya da yedinci sıraya diğer ülkelerin ihracatlarına baktığımız zaman oralara getirecek. Züccaciye sektörü camda, porselende, plastikte, çelikte tüm dünya tarafından kabul gören bir ürün grubu.
Hı hı.
Özellikle satışımızın yüzde elli beşini üzerindeki rakamı Avrupa Birliği'ne yapıyor olmak zaten bunu da gösteriyor.
Hı hı.
Biz sektör olarak taklit eden değil, taklit, ed- taklit edilen bir sektörüz. Sürekli canlıyız, sürekli kendimizi geliştiriyoruz.
Evet.
Rakamlara da baktığımızda zaten bu da e, yansıyor aşağı yukarı. Yatırımlarımıza da özellikle porselen grubunda, cam grubunda bu yıl devam ettik.
Hı hı.
Bunun da artılarını camda yüzde otuz büyüyerek, porselende yüzde yetmişin üzerinde bu yıl e, ihracatımızı artırarak da gösterdik.
Hı hı. Evet. O zaman ben biraz şu son zamanlarda yaşanan enerjideki kısıtlamalar. Birçok sektörün gerçekten, e, nasıl diyelim ciddi bir, e, boyutta maddi zararlara da uğratacak bir gelişmeydi. E, porselen ve cam sektörü bundan nasıl etkilendi ve hasarı ile ilgili iki bin yirmi iki yılı beklentilerinizde değişim, revizeler oldu mu?
Evet, züccaciye sektörü gerçekten e, enerji konusunda son derece bağlı.
Hı hı.
Öyle ki işte cam, porselen, seramik gibi ürünlerde ergitme fırınlar dediğimiz fırınlarda üretim yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Gene çelik, emaye, teflon, döküm gibi gruplarda e, büyük preslerle üretim yapıyoruz. Plastik ürünlerde gene pres ve enjeksiyonlarla üretim yaptığımızdan tamamen enerjiye bağlı bir sektörüz. Ama bunların içerisinde cam ve porseleni gerçekten ayırmak gerekir. Camda e, dev fırınlarda, ergitme fırınlarında üretim yapıyoruz ve bu fırınlardan kanallar ve hatlar vasıtasıyla kanallardan e, döküme gelir ve oradan da e, camı üretiyoruz. E, tabii bu fırınların kapasiteleri on tondan başlayıp bin iki yüz tona kadar üreten devasa fırınlar ve bu fırınlarda enerjiyi bırakın üç gün, hani bir gün bir saat bile kesmeniz Gerçekten tamiri mümkün olmayan hatalar bırakıyor. Zaten bir fırının ömrü genelde on ile on beş yıl arası değişiyor ve on on beş yıl dolduğunda bu fırınlar tamir edilmek yerine büyük bir ihtimalle çökertiliyor. Çünkü tamiri yeniden yapmaktan çok daha, e, çok daha uygun, çok daha kolay olduğu için e, tamir yapılma, yapılmıyor. Kolay derken şunu da söyleyeyim. Biz böyle bir fırının tonajına göre bugün bir fırın imalatı yapmaya karar versek, tonajının büyüklüğüne göre bir buçukla iki yıl arasında anca üretim yapabilecek bir hale gelebiliyoruz. Buradaki e, cam fırınlarında siz enerjiyi kestiğiniz anda e, aynı beyin gibi düşünelim, kılcal damarlar gibi düşünelim. Kılcal damarlar tıkandığı anda o az önce bahsettiğim tamiri mümkün olmayan oralara donduğu anda artık o fırınları büyük bir ihtimalle artık görevini bitiriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu e, üretimlerde tuğlalar ve reflektörler vasıtasıyla tuğlalar var bizim fırınlarımızın içerisinde.
Hı hı.
Bu ısı belirli bir derecenin altına düştüğü anda bu tuğlalar çatlıyor. Tuğlaların çatlaması demek artık o fırının e, iş göremez hale geldiği gibi bir durum olur ki gerçekten e, artık onun e, çökmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla enerji hiçbir zaman için kesemezsiniz.
Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim, diyelim ki üç ay hiçbir üretiminiz yok, hiçbir yerde sipariş almadınız. Gene o fırını üç ay boyunca gene ısıtmak, en az yüzde seksen beş derecede yüzde seksen beş oranında ısıtmak ve ucundan eriği akıtmak zorundasınız.
Hı hı.
Ben bugün kapatayım, üç gün kapalı kalsın, üç gün sonra tekrar çalıştırırım sistemi maalesef bizim cam sektöründe uygulanabilecek bir yöntem değil. Gerçekten tüm camcılarımız, bunu sırf bizim sektör olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Yani camda işte kasesinden ne bileyim kavanozuna kadar grubun yanında düz cam grubu da var mesela. Düz cam grubu bugün inşaat sektöründen, otomotivden, mobilyacısından, işte ne bileyim ya beyaz eşyasına kadar birçok sektörün etkilendiği ve tonajları altı yüz tonda bin iki yüz tona kadar giden üretim tesisleri.
Hı hı.
Şu an e, gerçekten taşıma suyla değirmen döndürüyoruz e, biz bu durumlarda.
Değil mi?
Bu durumda bunu belki iki üç gün öyle ya da böyle e, taşıma suyla çevireceğiz ama bu işin uzaması durumunda veya e, birazcık daha zaman olması durumunda gerçekten bizi çok zor günler bekliyor ki biz camda tüm dünyada e, bağlantıları olan tüm sektörler gibi, tüm sektörlerim gibi bağlantıları olan ve bunlarla e, çalışan bir sektörüz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla açıkçası bu tür konular uzarsa veya bundan sonra böyle kısmi üç gün dört günlük enerji kısıtlamaları olsa dahi öncelikli olarak cam sektörümüzün Mutlaka e, bu işin e, muaf tarafında bırakılması üretim açısından e, son derece önemli. Diğer sektörlerde demin söylediğimiz gibi bugün kapatıyorsunuz, sabahleyin geliyorsunuz veya üç gün sonra kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ama camda böyle bir durum yok. Aynı zamanda istihdam olarak da son derece önemli cam sektörü. yedi yirmi dört saat çalışan, üç vardiya çalışan e, bir sektörüz. Dolayısıyla istihdama da çok büyük katkı sağlıyoruz. Tamiri mümkün olmayan hatalara karşı karşıya kalmamak için bundan sonra bu tür kısıtlamalar olursa bir gün iki gün dahi mutlaka cam sektörümüzün muaf tutulması gerektiğini e, burada tekrar e, anlat, söylemek istiyorum.
Evet. Yani aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Peki bunun ihracat rakamlarına etkisi desem, biraz da pazarınızdan bahsedelim. Pazarda iki bin yirmi iki yılındaki beklentileriniz, e, hangi niş, e, alanlara ulaşım sağlayacaksınız? Özellikle, e, yurt dışındaki satışlarınız, yani ihracat tarafında, e, hangi ülkeler biraz daha ön plana çıkar oldu değişimlerle? Çünkü pandemiyle birlikte aslında alışkanlıklar da değişti bu noktada.
Tabii ki bizim aslında her yıl yüzde on büyüme hedefimiz var e, sektörde. Gerçekten baktığımızda iki bin on altı yılında üç nokta dokuz milyar dolar ihracat gerçekleştiriyorduk. iki bin yirmi bir bittiğinde altı milyar dolar yaptık. Yani yüzde elli dörtlük bir e, ihracatımız arttı. Aşağı yukarı yüzde onluk bir kısma denk geliyor. Bu da hedeflerimizi birebir tutturduğumuzu söyleyebilirim. Verdiğimiz dış ticaret fazlası olarak bakarsak da e, gene iki buçuk milyar dolardan dört buçuk milyar dolar dış ticaret fazlasına geldik ki bu da yüzde seksene yakın bir e, büyümeyi gösteriyor. Sürekli büyüyen, gelişen bir sektörüz. Tabii bu yılda hedefimiz yüzde on büyümek üzerine kurulu. Ama bu büyümeleri nasıl yapabilirsiniz? Bir kere iki bin yirmi bir yılında elde ettiğiniz bir takım kazanımlar var. Bu kazanımların üzerine onlar bir kere cebinizde olması lazım. Bunun üzerine de ilave bir takım destekler olmalı ki bu büyümemiz devam etsin. Açıkçası biz iki bin yirmi bir yılında birçok konuda yeni şeylerle karşı karşıya kaldık. Öncelikli olarak iki bin yirmi bir yılındaki normal ticaretin olduğu kuralların yerinde olması lazım. Bunun içinde en büyük de tabii kredi geliyor. Gerçekten bugüne kadar pek yaşamadığımız bir durumla karşı karşıyayız. Bir kere firmalar her zamankinden çok daha fazla krediye ihtiyacı var. Neden dersek işte ham maddeyi yüzde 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 dört yüz oranında arttı. Yani daha önce bir milyon lira aylık ham maddeye e, ihtiyacı olan bir firmanın şu an bir buçuk, iki buçuk, üç milyon liraya ihtiyacı var. bir milyon lira e, işçilik maliyetiniz varsa şu an bir buçuk milyon lira işçilik maliyeti var. Enerjiye bir milyon lira ödüyorsanız şu an iki mil-, bir milyon, bir nokta yedi milyon lira ödemeniz gerekiyor aynı üretimi yapabilmeniz için.
Dolayısıyla bizim kredi ile ilgili kısımda bir kere krediye ulaşabilirlik ve kredi oranlarının belirli bir rakama oturması lazım. Bir de eskiden kredilerde biz çeklerimizi toplardık, bankaya verirdik. Bankada bunun üzerinden belirli iş, işine gelenleri alır ve bize krediyi verirdi. Ve bu krediyi ister taksitli kullanırdık, ister bir buçuk iki yıl vadeyle eşit taksitli krediler kullanabiliyorken şu an rotatif kredi veriliyor ve verilen kredileri de E, kamu bankaları için bahsetmiyorum. Normal e, bankalarda da bu krediyle ancak kendi çekimi kullanabilirsin. E, ihracatta işte döviz al, şey alacağım, yani ham madde alacağım veya ara mamulüm var. Bununla ilgili döviz göndermem lazım. Parayı döviz olarak istemiyorum. Direkt firmaya gönderin dediğinizde dahi dövize de ulaşamıyorsunuz. Ulaştığınız rakamlarda otuzun otuz beşli seviyelerde. Bir kere bu konuların bir an önce toparlanması lazım. Eğer bu kredileri alıp biz imalatımıza istediğimiz şekilde çeviremez isek e, gerçekten hani beklediğimiz hedefleri gerçekleştirmeyi bir kenara bırakalım. iki bin yirmi bir cirolarını yapmak bile e, başarı olacaktır. Dünyada ki bizim kendi sektörümüz gerçekten önemli bir noktadayız. Dünyada en fazla ihracat yapan ülkeler arasında onuncu sıradaki iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirdiğimiz dört buçuk milyar dolarla bu yıl altı milyar dolar gerçekleştirdik. Büyük bir ihtimalle altıncı sırada Meksika, yedinci sırada Polonya vardı beş buçuk ve altı milyar dolarlarla. Onların yaptığı ihracatları bilemiyorum. O rakamlar çıktığında dünyada en fazla ihracat yapan altıncı ya da yedinci e, sektör olacağız. Bu büyümeyi de devam etmek istiyoruz. Dolayısıyla elimizdeki imkanların tekrar normale döndüğü anda aynı hızla e, ihracatımıza katkı sağlayacağız.
Peki ihracatçılara bu döviz gelirlerinin yüzde yirmi beşini Merkez Bankası'na satma zorunluluğu. İsterseniz bu uygulamadan biraz bahsedelim. Uygulamanın size ne gibi zorlukları ya da faydaları olacağını düşünüyorsunuz?
E, tabii ki. Önce şunu da söyleyeyim. Demin e, son saniyede aklıma geldi. Bizim ihracat pazarlarımız arasında en çok e, A B D, Amerika Birleşik Devletleri biraz gerideydi.
Hı hı.
İşte Kanada e, ve Afrika ülkeleri hedef pazarımız içerisindeydi.
Hı. Evet.
iki bin yirmi bir yılında baktığımızda gerçekten e, en çok büyümeyi A B D pazarında yaptığımızı görüyoruz. Gene Avrupa Birliği ülkelerine yüzde elli iki ihracatımızı yüzde altmışlar seviyesine kadar çıkarttık. Bunun yanında da hedef ülkelerimizin özellikle Fas'ın e, gibi Afrika ülkelerinin ve A B D'nin de pazarda büyük e, rakamlara ulaşması hedef pazarı doğru belirlediğimiz ve o tarafa yoğunlaştığımızda orada e, başarı yakaladığımızda söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sorunuza gelecek olursak gerçekten bu yüzde yirmi beşlik kısım bizim tüm üreticilerimizi, sanayicilerimizi negatif etkiliyor.
Evet.
Unutmayalım biz e, ihracattaki gelen bütün kalemlerimizi, dövizlerimizi yalnızca ihracat içinde kullanmıyoruz.
Hı hı.
Yurt içinde de üretim yapmak zorundayız ve ham madde gerçekten bizim ana maliyetimiz. Biz genelde e, gelen e, döviz miktarının büyük bir kısmını ham madde ihtiyacımız için ayırıyoruz.
Evet, evet.
Geri kalanların geri kalanı Kendi imkanlarımızla çözüyoruz. Şu an yüzde yirmi beşlik kısmı Merkez Bankası'nda bozdurmak, tekrar geri almak hem maliyet olarak bizlere ek bir külfet anlamına geliyor. Zaten yurt içinden demin de söylediğim gibi e, krediyi kullandığınızda, döviz almak istediğinizde bankalar buna çok sıcak bakmıyor. Ki bu dövizi almak değil, gerçekten ithalat ham madde yaptığımız ülkelere göndermek istediğimizde dahi ulaşmanın bu kadar zor olduğu bir dönemde e, şu an bu çok uygulanabilir bir yöntem değil. Normal kredi imkanlarının ticaretin normal akışına döndükten sonra ve en azından yurt içinde dövize, ham madde ile ilgili veya ara mamul ithalatı ile ilgili kısımlarda çözüm üretildikten sonra belki uygulanabilir olması, e, uygulana, uygulanması doğru olabilir ama şu an bu kadar belirsizliğin olduğu bir yerde. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim, gerçekten bankalar da bu konuyla ilgili nasıl yol alacaklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Yani e, orada da bir tıkanıklık var.
Değil mi?
Dolayısıyla bu tür kararlar alındığında bir kere öncelikli olarak mutlaka belirli bir süre öngörülmeli. O süreden sonra buna başlanmalı ve bu aradaki bankalarla veya üreticilerle, sanayicilerle bu işin nasıl yürütüleceğiyle ilgili kısımların çözülmesi arada böyle bazen iki üç haftalık bir tıkanıklığa yol açıyor ki bizim gibi e, sanayicilerde bu tıkanıklık gerçekten işlerimizi çok negatif etkiliyor diyebilirim.
Evet. Mesut Bey, peki imalat sanayi kapasite kullanım oranı gelmişti yüzde yetmiş yedi nokta altı. Özellikle imalat tarafındaki bu çarkların dönüşü sektörü, e, hangi noktalara aslında, e, çekiyor? Yani, e, hangi önemli noktaları biraz daha burada vurgu yapacak olursanız öne çıkarırsınız?
Evet, aslında kapasite kullanım oranları yüzde yetmiş yedi kötü rakamlar değil.
Evet.
Ee, bizim sektörümüzde bu yüzde seksen üç, yüzde seksen dörtlere kadar geldi. Burada neyi anlıyoruz? Üreticilerimiz iki bin yirmi biri zor bir yıldı. Dolayısıyla yeni yatırımlarının yanında en önemlisi kendi imkanlarını, kapasite kullanım oranlarını maksimum seviyeye çıkartmak için mücadele ettikleri anlamına geliyor. Yeni yatırımlar zaten finans konusuyla ilgili zor olduğu için kapasite kullanımı maksimum seviyeye çıkarttık. Yani yüzde seksen beşlerde Türkiye ortalamasının da dört beş puan üstündeyiz, e, diyebilirim o zaman.
O zaman doğalgaz kesintilerine gidelim. Ee, bayağı bir, e, sektörler bununla ilgili, e, nasıl diyelim aslında çokça yorum yaptılar. E, ciddi bir sıkıntı. E, maliyet etkisi sektörde, e, özellikle çok konuşuldu. E, isterseniz biraz da, e, züccaciyeler, e, tarafında bakalım. E, züccaciyeciler tarafında özellikle bu son gelişmeler, son doğalgaz kısıtlamaları, bir tarafta enerji, elektrik az önce de aktarmıştınız. Burada yaşanan sıkıntılar. E, çünkü doğrudan maliyet kalemlerini yükselten, zaten enflasyonist bir ortamdayız. E, bunun fiyatlara yansıması da üreticinin neredeyse biraz kamburlaştırıyor. Taşımakta zorluk yaşayan üreticilerimiz de var. E, bu noktada biraz değerlendirme almak istiyorum sizden.
Tabii ki öncelikli olarak tekrar söylemek gerekiyorsa bu tür uygulamalarda bakın bu işin bir maliyet kalemi var, bir uygulanabilirliği var, bir de uygulanamamaz tarafı var. Cam grubumuz, arkasından porselen ve seramik grubu, maliyeti de geçtim. Yani üret, e, firmaları e, neredeyse üretimlerini tamamen kaybetme noktasına getirecek sıkıntı olan konular var. Dolayısıyla bunların çok iyi belirlenmesi ve bu tür uygulamalarda mutlaka cam, porselen, seramik gibi ürün gruplarımızın ergitme fırıyla üretim yapan e, sektörlerin bu işin bir kere devre dışında bırakılması lazım. Ve böyle şunu da söyleyeyim. Mesela yirmi sene önce bu tür testler yapıldığında elektrikle ve arkasından da nispeten elektrik kesintilerine karşı e, mazotla, fuelolle üretim yapan tesislerdi ve o zaman kapasiteler de böyle bin iki yüz ton günlük kapasiteler değil, daha çok elli ton, yüz ton tesislerdi ve en azından elektrik olmadığında motorinle de bir şekilde o işletme ayakta kalıyordu. Ama artık son yıl, son özellikle son on yıldır yapılan tesislerde motorine uygun tesisler de kurulmadı. Tamamen elektrik ve doğalgaz üzerine. Çünkü bin iki yüz tonluk bir tesisi zaten işletmeyi motorinle ayakta tutacağım demeniz maliyeti belki beş kat, yedi kat daha yukarı çıkaracak bir seviye, rentable değil. Ve bunun bu şekilde işleyebilmek için kurduğunuz altyapı maliyeti de çok yüksek. Dolayısıyla böyle bir altyapıyı kurup hiç kullanmayacağınız bir yatırımı yapmanın e, maliyeti etkileri de çok yüksek olduğu için böyle tesislerde yapılmadı. Yapılması rentable da değil zaten. Eğer bu iş böyle uzun sürdüğü dakikada zaten bu fırınlar büyük bir ihtimalle çöktürülmek zorunda kalır ve üretim yapamazlar. Biz taşıma suyuyla, mazotla öyle ya da böyle bir ya da iki günü gerçekten olağanüstü hal var şu tüm cam ve e, porselen firmalarımızda bu durumu bir an önce atlatıp e, normal hayatı şu üç günü atlatmaya çalışıyoruz. Öncelikli olarak maliyet kaleminden çok e, bu fırınların tekrar tek bu tür üretimlerin muafiyet kavramı içerisinde olduğunu tekrar tüm yetkililerimize hatırlatmak istiyorum. Şu an mesela şöyle size söyleyeyim, toplam e, on tondan bin iki yüz tona kadar e, böyle e, üretim yapan firmalarımız var dedik. Günlük maliyet kayıpları sırf üretim için değil, yani normal çarkın devam edeceği bir duruma gelmek için bile yüz milyonun üzerinde yüz iki yüz milyona yakın günlük e, maliyetleri var. E, çok kabaca söylüyorum, belki çok daha yüksek ve tamamen canlarını kurtarmak üzerine kurulu. Diğer sektörlerimizde de öyle, plastikte de, e, çelikte de, teflonda, emaye'de. Orada gene en azından birkaç gün durmak, toplam üretimine üç gün durdurduğunuz dakikada üretim adeti bakımından yaklaşık otuz gün içerisinde demek ki yüzde on beş, yüzde yirmi hafta sonlarını beklerse bir üretim kaybı olacak. Bu üretim kaybının da maliyetlerini Gene birçok e, zamanda olduğu gibi üreticilerimiz kendi bünyelerinde sindirmeye ve bunu özellikle iç piyasaya yansıtmamaya mutlaka ki çalışacağız. Ama bu işin uzaması demek gerçekten maliyet olarak da üretim adeti düştüğünüz düştüğünde e, gene kalan bütün işletme maliyetleriniz devam ediyor enerji hariç. Dolayısıyla fiyatlara e, belirli bir oranda yansıyacaktır ama bu üç günü diğer, benim e, diğer sektördeki firmalarım bir şekilde hem ihracata birazcık ağırlık vererek hem yurt içindeki, zaten yurt içindeki fiyatlarımız dolar fiyatlarından dolayı çok arttı. Zaten tüm e, vatandaşlarımız şu an bunu algılamaya çalışıyor.
Evet, evet.
Daha yeni fiyatlar yapmak istemiyoruz. İnşallah üç günle kalıcı kalır ve biz de yeni zamlar yapmadan e, ticaretimize devam etmeye çalışacağız Özlem Hanım.
Hı hı. Peki Mesut Bey, çokça fiyat artışı yaşandı. Enflasyonist bir ortam var, evet. E, peki sektörde e, geçtiğimiz dönemlerdeki fiyat artışları iki bin yirmi bir yılı ve iki bin yirmi iki yılındaki fiyat artışı oranları ile ilgili var mıdır tahmin ya da beklentileriniz?
Burada tabii üretici fiyatı ile tüketici fiyatlarına baktığımızda zaten yüzde seksenlerin üzerinde üretici fiyatına karşı uygulanabilir yüzde otuzlar civarında zam yapıldı.
Evet. Hı hı.
Bu yüzde ellinin büyük bir kısmı geçen yıl ilk başta da söyledim, gerçekten hem ham madde stoğumuzun elimizde olması, stoklarımızda bir miktar ürün olması ve bunu mümkün olduğu kadar iç piyasaya yansıtmamak ve birazcık satışlarımız yurt dışına yönlenerek atlatmaya çalıştık ama artık e, takdir edersiniz ki ham maddeler e, elimizde ham maddemiz de kalmadı ve stokta ürünümüz de yok.
Hı hı.
Yeni fiyatlarla beraber geçen yıl birçok ürünümüzde yüzde yirmi beş ile yüzde elli arasında ürünlere, fiyatlara zam yapıldı. Aynı şekilde üreticilerim sene başında dolar kurunu sene sonuna kadar büyük bir ihtimalle yansıtmadılar ve sene sonuna kadar e, getirdiler ama şu an dolar kurundaki artma, ham maddelerindeki artma, enerjideki artma, işçilik fiyatlarındaki artma mutlaka ki fiyatlara e, belirli bir miktar yansıma yapacak.
Hı hı.
yüzde yirmi beşlik seviyelerde bu ay e, zamlar e, yapılıyor. İnşallah bundan sonraki süreçte artık bu ham maddeye ulaşım, enerji durumu gene birçok parametrenin etkilerine göre e, bir e, rakamlar çıkacak.
Evet.
yüzde yirmi beş ile elli arası e, bu yıl için e, normal şartlarda geçen yıldan da zaten e, uygulanmamış, üreticinin üzerinde külfet olan bir e, maliyet de var.
Hı.
Onu da gerçekten yurt içindeki üreticilerimizi çok mağdur etmeden, onları bunu çok hissetmemelerini sağlayacak şekilde parça parça en azından maliyet oranlarında bu yıl kar etmeyi bıraktık iç piyasada, maliyetlerle de olsa işimizi götürelim ve yurt içindeki hem enflasyon hedefimizi tutturmada hem de yurt içindeki tüketicimizi mağdur etmemek için e, yurt içinden çok yurt dışına ağırlık verip yurt içinde de e, minimum zamlarla bu yılı kapatmayı e, hedefliyoruz Özlem Hanım.
Değil mi? Evet. İnşallah. Mesut Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. E, iki bin yirmi iki yılında da güzel başarılar elde etmeniz dileğiyle diyeyim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar Özlem Hanım.
Teşekkürler.
Evet, şimdi kısa bir ara.